Merhabalar, bugün Tüpraş hissesi için e, destek, direnç ve hedef fiyatlarına bakacağız. Kağıt güzel düşmüş arkadaşlar. Tam e, yani buradan portföyüme ekleyebilirim. E, şu noktalar bizim için e, süper dipler e, ve süper bir direnç noktası, destek noktası. Şurası ayrı bir destek noktası ve şurası da son destek noktamız. Özellikle burada e, bu kağıtta yüz yirmi sekiz, yani yüzde onluk bir e, stop payımız var. Hatta yüz otuz üç civarlarında ne yapabiliriz? Stop olabiliriz. E, şurası bizim için güzel bir destek. E, yani şu nokta e, güzel bir direnç, özür dilerim. Şurası da güzel bir e, direncimiz. Şu noktada artık e, kağıdın rahatlama noktası, yani yüz elli altı yüz kırk dokuz üstü kırdığı zaman kağıt rahatlar. Şurada bir toplama alanı yapmış. E, şu noktadan geri dönmediği sürece hisse yukarı yönlü hareket yapacaktır. Arkadaşlar burada e, F I B temelli güzel bir e, grafik de görünüyor. Özellikle şu noktaları aldığımız zaman mükemmel şekilde çalışmış bir e, F I B görebiliriz. Şunu biraz daha düzenleyelim arkadaşlar. Hatta şu noktaları tam alalım. Şuradan gelsin. Evet. Mükemmel bir F I B çalışması e, görülüyor burada da. Bu yönlü de e, yukarı yönlü hareketini, yani düşeni kırması için şunu gerekiyor. Arkadaşlar şu nokta e, bizim düşeni kıran noktamız. Özellikle e, bunu da kolonlayalım ve şu alt noktalardan sürekli destek alıp kağıt yukarı yönlü hareketini tamamlamış. Burada toplama alanı oluşturmuş. Kağıt burada ne yapacak arkadaşlar? Şu noktaları kırdığı zaman artık yukarı yönlü hareketine devam edecek. Ee, peki kaç boy gider diye düşünürsek arkadaşlar, bakın şuradaki boy kadar bir hareket var ama biz burayı e, baz alalım. Yine e, bu boy kadar e, buradan hareket yapacaktır. Yani aslında geleceği yor, e, geleceği yer bir tepe noktası. Kendi tepe noktasına kadar hareketini yapacaktır. Piyasamız e, özellikle bazı etkilerden e, bahsedeceğim. Arkadaşlar e, piyasada yüzde on beşlik bir stopaj e, zammı geldi. Yani gelme ihtimali yüksek geldi demeyelim. Stopaj zammıyla beraber hareketler e, biraz daha ne yapabilir? Alta çekilebilir piyasa. Ama e, artık piyasanın yönü yukarı yönlü olmalı. Çünkü e, küçük yatırımcı e, kalmadı.
Faiz indirimleri e, arkadaşlar istediğimiz derecede bir faiz indirimi olmadı. Olmayacak da. Öncelikle bunu söyleyeyim. E, yani şu an e, piyasa için bunlar da söylenebilir. Tüpraş için e, güzel bir noktada. Tabi stop noktasına kesinlikle uyun. E, stop noktaları çok önemli. Çünkü sarkımlar artık kağıdın e, yüz beşlere kadar gelimini gösterir. E, burada bu alanı kırdıktan sonra yeni bir e, kanal oluşturacaktır kağıt kendine. Yani şöyle bir e, kanal oluşabilir kağıtta. Yani şuradan alırsak şu noktalar için yeni bir kanal ne yapar? Oluşturur. Hatta bunun da rengini değiştirelim. Daha net görün. Ee, şöyle bu yönlü artık e, bizim için bir kanal e, oluşacaktır. Yukarı yönlü hareketimiz e, görülecektir. Yani görülmesi lazım Tüpraş için. E, sıkışma tamamlanmış. Şu alanı belki doldurmak isteyebilir. O da e, BIST yüzün e, hareketinden dolayı, yani BIST yüz artık e, yukarı yönlü hareket ederse bu kağıt için durmak e, çok mantıklı gelmez. Yukarı yönlü hareketini yapacaktır. Destek direnç noktalarımıza dikkat edelim. Stop noktamıza özellikle dikkat edelim. Stop noktaları çok önemli. Mesela attığım videoları izlemiştirsiniz. Her bir e, kağıt için stop noktaları koydum. Her bir kağıt için üç derece, yani e, üçüncü direnci koydum. Genellikle üçüncü dirençten kağıt aşağı yönlü hareket yaptı. E, üçüncü direnci kıranlar oldu, kıramayanlar oldu, stop olanlar oldu. Yani e, artık kağıtlarda yani şu devir bitti arkadaşlar. Alalım on beş tavan gitsin, on tavan gitsin, beş tavan gitsin. Bu devirler artık kalmadı. Yani yapan spek kağıtlar var mı? Var ama e, piyasa kağıtlarının bunu yapacağını düşünmüyorum. E, şu an e, Tüpraş için söyleyeceğim bunlar. E, tabii ki bu bir eğitim çalışmasıdır. Alsat tavsiyesi içermez.